Tabancamı sabrını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Tabancamı sabrını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Alacağım başka yar, seveceğim başka yar. Seni çatlatacağım, seni çatlatacağım.
Bu videomuzda hepimizin Akasya Durağı dizisinde canlandırdığı Ali Kemal karakteriyle tanıdığı Ateş Fatih Uçan hakkındaki tüm merak edilenleri sizlerle paylaştık. İyi seyirler. Ateş Fatih Uçan 22 Haziran 1978 tarihinde Erzurum, Oltu'da dünyaya geldi. 2007 yılında İstanbul Üniversitesi Radyo Televizyon bölümünden mezun oldu. Ateş Fatih Uçan'ın televizyon oyunculuğuna adım attığı ilk proje 2000 yılında yayınlanan Dedelerimi Evlendirirken adlı bir televizyon filmidir. Başarılı oyuncu daha sonra 2003 yılında yayınlanan Lise Defteri ve 2007 yılında yayınlanan Boşanmak İstemiyorum gibi yapımlarda da rol almıştır. İstanbul Üniversitesi'nden mezun olduktan bir yıl sonra hepimizin hafızalarında hala yer eden 2008-2012 yılları arasında Kanal D ve Star TV'de seyirciyle buluşan Akasya Durağı dizisinde Çaycı Ali Kemal karakterine hayat vermiştir.
Nuri babacığım.
Repliğiyle, dizide söylediği şarkılarla, yaptığı sahtekarlıklarla bizleri güldüren, bazen de duygusal sahneleriyle bizleri duygulandıran Ali Kemal karakteri Türk televizyonlarının şüphe yok ki en sevilen karakterlerinden biri olmuştur.
Sinan abicim, sen benim duygularımla nasıl oynarsın? Saf ve temiz olarak ben evlenmek istedim. Sizler gibi yuva kurmak istedim. Bir iki tane benim de uşağım.
Sinan, tükürüğüme yazık ah, biliyor musun?
Ateş Fatih Uçan Akasya Durağı dizisinden sonra 2013 yılında Şefkat Tepe, 2013-2014 yılları arasında yayınlanan Fatih Harbiye gibi dizilerde de rol almıştır. Başarılı oyuncu ayrıca 2015 yılında Avanak Dedektör ve Uzaklarda Arama, 2018 yılında Benim Adım Osman, 2019 yılında Hayalimdeki Köy ve Bahtsız Bedri, 2021 yılında Müfreze, 2024 yılında İllegal Aşk ve son olarak da 2025 yılında Kadıköy Boğası gibi sinema filmlerinde de rol almıştır. Oyunculuğun yanı sıra Ateş Fatih Uçan 2016 yılında Rengarenk Yağmurlar adlı kısa filmin yönetmenliğini de yapmıştır. Ayrıca başarılı oyuncu, Türk televizyonlarının efsane yarışma programı Kim Milyoner Olmak İster'e de katılmış ve sadece 1000 Türk Lirası para ödülü kazanmıştır. Ateş Fatih Uçan 26 Aralık 2010 tarihinde Hülya Aksu ile evlenmiştir. Şu anda herhangi bir projede yer almayan Ateş Fatih Uçan sosyal medya hesaplarında zaman zaman paylaşım yapmaktadır. Umarız başarılı oyuncuyu en kısa zamanda tekrardan televizyon ekranlarında görebiliriz. Videomuzu beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Buyurun komiserim. Ne? Ali Kemal porno film çekerken mi yakalanmış?
Şuna bak şuna. Türk sinemasının Al Pacino'su olacaktı. Tecavüzcü Coşkun oldu.